TARAFGİRLİK, 4 Habib Hamza Erdem. TARAFGİRLİK, 4. Simone Weil ve Raymond Aron'un hocası olan Alain, yaşamım boyunca değer yargısı üzerinde düşündüğüm kadar başka şey düşünmedim diyecektir. Çünkü düşünmek, tartmak kadar tartılan şeyin toplum nezdinde de bir ağırlığı olmasını sağlayabilmek demektir. Yani filozof, bilim adamı ya da aydının bir köşede düşünüyor olmasının ne önemi olabilir? Önemli olan onu toplumun genelinin beğenisine sunmak değil ama en beğenilir olduğunu kanıtlamak demektir. J.P. Sartre, bu yeni sofist yaklaşımı, algı yaratmaktan başka bir şey olmayan bir ratorueten ne farkı var diye eleştirecektir. Oysa Simone Weil, örneğin emekçinin sermayenin boyunduruğuna girmesinin temelinde, işin kendisinin olduğunu, yani köleliğin işe içkin olduğunu göstermeye çalışmaktadır. Kuşkusuz burada, bir anlamda, maddeden koptuğu bir tür spiritüalizme düştüğü sanılabilir ki hep öyle anlatılmıştır. Oysa bir öğrencisine yazdığı mektupta, Rosa Luxemburg'un hapishane mektuplarından şu alıntıya yer verecektir: "Bana neden her şeyin böyle olduğunu soruyorsunuz. Bir çocuk olarak siz de yaşamın böyle olduğunun bir parçasısınız." Yani yaşamın kendisini sunduğu bütünlük içinde bir anlam ve güzelliğini bulmak için onun hiçbir yönünü yok saymadan ele almak gerekmektedir. Yani Simone Weil, bugün bilincine varma, prise de conscience dediğimiz şeye bir ölçüde spiritüalizm eklemiştir ama bu, yaşamın kendisinden kopuk, platonik ve esrik, tatra bir yaklaşımla değil ama dünyasal eylem için, esprinin yaşanması ve temellendirilmesiyle birlikte götürülen bir yaklaşım olmaktadır. Bu temellendirmeye köken ya da kökleştirme, enracinement diyor Simone Weil. Buna daha önce karanfil örneğimizdeki diyalektik açısından bakarsak, tohumun toprağa düşmesindeki bir filizlenme de diyebiliriz. Yani filizin filiz olarak toprak üstüne çıkması için önce toprağın derinliğine yönelik bir kökleşmesi gerekmektedir. Kuşkusuz kök olmadan filiz de olmayacaktır. Kaldı ki filizi de, bitkiyi de, yaprağı ve karanfil çiçeğinin kendisini de bu köken enracinement besleyecektir. Yani diyalektikten bir sapma yoktur ama Simone Weil'in katkısı, bitkiyi besleyen kökenden gelen besine de ayrıca bir vurgu yapmasındadır. Nitekim onun için modern bir ahlak, une certaine morale moderne önerisi getirdiği söylenmektedir. Çok daha önemlisi, günümüz toplumunda bir köksüzleşme déracinement yaşandığını ortaya koymasındadır. Batılı insanın kolonyalizmden, askeri, ekonomik ve kültürel emperyalizme ve halklar üzerinde baskı ve köksüzleşmeye yol açan bir bilinçsel üstünlük tasladığına işaret etmektedir. Le Dénuement, Collection des, Gallimard, 1949, p. 300-301.
Kaldı ki bir köksüzleşme ile birlikte bir ahlaksal çöküntünün yaşandığı da artık ampirik bir gerçeklik değil midir? Öyleyse bir bilim ahlakına sahip olmak ve onu ödünsüz bir biçimde savunmak, engagement, tan daha doğal ne olabilir? Eğer Simone Weil'den bir şey öğrenilecekse, öncelikle bir bilim ahlakına sahip olmak ve bunun bir hak olmaktan öte bir ödev olduğunun bilincine varmayı becerebilmektir diyeceğiz. Simone Weil'in felsefesine gelince, bilim ve felsefenin bir entelektüel uğraş olmaktan önce bu bilinçlenmenin kendisi olduğunu söyleyebiliriz. Yani önemli olan, bilim adamı olarak kertmek yerine kaç kilo ahlak sahibi olunduğuyla övünmek ve aynı anlama gelmek üzere bunu bir görev olarak benimseyip benimsememektir. Herkes bir taraf olabilir ve hatta taraftır da. Önemli olan bu taraf bilincinin kökenindedir. Eğer amaç bir karanfil çiçeği açmak için kökleşmekse, var gücünüzle angaje olmanız sizden istenen ve beklenilen bir görevdir ama örneğin üstünlük taslamak ya da yanıltmak veya algı yaratmak içinse kökünüz kurusun diyelim. Sürecek.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.